Günaydın. Muhteşem bir pazar sabahı. Londra'dan merhaba. Regent's Park'tan gördüğünüz gibi. Bugün daha önce başladığım insan yönetimiyle ilgili konularda bazı bilgiler vereceğim. Ama önce fark ediyorsunuzdur eminim. Çimenlerimiz hafif sarı. Aslında 2-3 gün önce sapsarıydı. Hani şurası gibiydi. Birkaç günde biraz toparladı. Geçen 2 gün acayip sıcaktı gerçekten bütün Avrupa'da, Londra'da dahil. Tüm zamanların en sıcak günü olarak belirlendi. O arada da maalesef çimenlerimiz bu hale geldi. İnsan yönetmekle ilgili şunu söylemiştim. Empati yapmak en temel konu. Size nasıl davranmasını istiyorsanız siz de elemanlarınıza öyle davranın demiştim. Bugün bunu biraz açacağım. Kısmen çocuklara davranıldığı gibi davranılmalı ama bir takım farklılıklarla. Yapılan eleştiri hiçbir zaman elemanın, karşınızdaki kişinin kişiliğine yönelik olmamalı. Yaptığı ama eksik yaptığı veya hatalı yaptığı veya yapmadığı işle ilgili olmalı veya zamanında yapmadığı diyeyim. Eğer yaptığınız eleştirilerin mutlaka ve mutlaka adresi yapması gereken iş olduğuna ikna olursa kimse bunu yanlış anlamaz, kimse bundan dolayı da aşırı bir tepki göstermez. Tabii çocuk gibi sınır çizmek demek istemiyorum. Çünkü insanların yaratıcılığını öldürmemek, onları sınırlara mahkum etmemek lazım. Ama sonuçta çocuklar da neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ödüllendirmeyle ve uyarıyla, hani cezayla da demek istemiyorum, öğrendikleri için elemanlar için de hedefi takip etme ve gerçekleşen, birazdan biraz daha detay gireceğim. Bu konuda önemli. Benim bu eleştirilerle ilgili şöyle bir deneyimim de var. Gençken çalışanlarımla ilgili eleştirilerimi toplantılarda herkesin önünde ağır bir şekilde yapabiliyordum. Ağır eleştirileri her zaman ve her zaman, her kim olursa olsun, hangi düzeyde bir kişi olursa olsun birebir yapmak lazım. Gözünün içine bakarak, onun da sizin gözünüzün içine bakmasını sağlayarak yapmak lazım. Gözler hiçbir zaman yalan söylemiyor.
Herkesin içinde yaptığım dönemde, işte gençlikte bir tane elemanım bir gün o kadar çok üstüne gitmişim ki herkesin içinde demişti ki Hakan Bey, Hakan Bey, Kasımpaşa'da 1000 lira verdiniz mi? Adam vuruyorlar. Siz de ayağınızı denk alın. O zamanlar 1000 liraya vuruluyordu. Şimdi kaç paradır bilmiyorum. O zamanlar Kasımpaşa bu konuda iyiydi. Şimdi neresi iyi onu da bilmiyorum. Bir diğer deneyimim bir başka. Bu arada bu arkadaşım Özer Battal'dı. Gayipten Sesler Projesi'nin de sahibi. Bir başka konu, içimizde birlikte çalıştığımız insanların kıymetini ve değerini bazen anlamayabiliyoruz, unutabiliyoruz. Ve dışarıdan yeni gelecek birilerine kurtarıcı gözüyle veya bir sürü konuda problemi çözecek bir insan gözüyle bakabiliyoruz. Bu da içerideki insanları çok demotive eden bir şey haliyle. Buna çok dikkat etmek lazım. Bu konuda İK çok önemli. İnsanların eksiklerini belirleyip kariyer haritalarını, kariyer patikalarını, eksiklerini tamamlatmak suretiyle hep yukarı doğru çıkarmaları çok önemli. Ama erken de yapmak doğru değil. Vaktinde yapmak. Hiç kimse ya bu hak etmemişti diyememeli. Herkes görmeli bir takım başarıların elde edildiğini. Hakikaten içeriden o pozisyonu skill set yüzünden, deneyim itibariyle doldurabilecek kimse yoksa o zaman dışarıya bakmak lazım. Dışarıya bakıldığında hiçbir çalışan komşunun tavuğu komşuya kaz görünüyor diyememeli. Bana bunu birlikte çalıştığım bir arkadaşım bir zamanlar söylemişti ve aslında sonradan haklı olduğunu da anladım. Bu şekilde davranmayınca, içerideki değerleri iyi anlayıp analiz edip değerlendirince kimsenin böyle bir şey demesi de mümkün olmuyor. Hedefler konusuna gelince hedef bir kere gerçekten kolay erişilebilir de olmamalı, imkansız da olmamalı. Bir tanesi tembelliğe sebebiyet verir. Diğeri de zaten ulaşamayacağım hedef için ne çalışayım sonucuna götürür insanları. Ben şöyle bir yöntem uygulardım. Hedef vereceğim kişilerin kendi hedefleriyle ilgili önerilerini paylaşmalarını isterdim. Ve arkasından da eklerdim. Yalnız dedim bu paylaştığınız öneriler benim size vereceğim hedefin %15'ten daha fazla altında çıkarsa iki kere, o zaman bir daha size fikrinizi sormayacağım. Kendi kafama göre hedef vereceğim derdim. Daha makul, mantıklı hedefler verilmesini sağlamak için. Ve genelde de işe yarardı.
Hedef düzenli olarak verilmeli. Aylık, 3 aylık, yıllık hedefleri olmalı insanların. Gerektiğinde revize edilebilir konjonktürel değişiklikler yüzünden. Mutlaka hedeflerin gerçekleşenleri anlık takip edilebilir ve kolayca takip edilebilir olmalı. Hedeflerde de KISS metodu, Keep it simple and stupid, çok basit, anlaşılır. Her iki taraf için de, hem sizin hem karşı taraf için de aynı şekilde anlaşılacağı da kesin olan hedefler olmalı. Ve mutlaka hedef gerçekleşen karşılaştırılıp ondan sonra da önlem alınmalı, uyarı yapılmalı, tebrik edilmeli. Yani onun bir değeri olduğunu herkes bilmeli. O şekilde hedefler çok daha anlamlı, insanları geliştiren, şirketleri geliştiren hale geliyorlar. Evet, bu hafta son bir bilgi vereceğim. Bir ilk gençlik yıllarımda, daha işin başındayken çalıştığım dönemde bir patronum beni IBM'den bir iş teklif durumu vardı. İkna etmişti IBM'e geçmemeye. Demişti ki IBM gibi kurumsal büyük firmalarda herkesin bir fıçısı vardır diye düşün. O fıçının içindedir. Birbiriyle transaction, interaction çok azdır. O fıçı içerisinde hareket edebilirsin. O yüzden de senin gibi böyle biraz daha büyük resmi görmek için çalışan, herkesin işine biraz burnunu sokan, her konuda bir şeyler söyleyen, öneren, etrafını zorlayan insanların bir multinational'da çalışması, mutlu olması, kalıcı olması zor demişti. Bilmiyorum, bir sürü multinational deneyimi olan dostum var. Katılırlar mı? Ama ben o yüzden gitmemiştim vakti zamanında IBM'e. Evet, bir dahaki hafta INCO, benim kamuyla iş yapma, kamuya yakın iş yapma ve ciddi, kendi çapımda ciddi para kaybetme deneyimimden bahsedeceğim. Ve orada bir eski elemanımı anacağım. Süleyman Usta. Çok başarılı bir arkadaşımız. Görüşmek üzere.